Hayatın her alanında vardır sosyal bilimler. Toplumu, insanı, kültürü inceler bu güzel meslekler. Bir tarihçi geçmişi araştırır belgeyle. Bir coğrafyacı haritayla dünyayı çözer neşeyle. Psikolog dinler insanı, ruhunu anlamaya çalışır. Sosyolog toplum yapısını inceler, çözüm arar bir bir. Hukukçu adaletin savunucusu. Antropolog kültürleri tanıtır dokusunu. Sosyal bilimler hayatın içinden gelir, insanla toplumla ilgilenir, sorunlara çözüm verir. Meslekler çok çeşitli, hepsi birer bilgi kaynağı. Tarihçi, coğrafyacı, hukukçu hepsi sosyal dünyanın aynası. İletişimci haber yayar, gazeteci bilgi taşır. Arkeolog kazı yapar, geçmişi gün yüzüne çıkarır. Felsefeci sorular sorar, düşünceyi şekillendirir. Sosyal bilimlerle dünya daha anlaşılır hale gelir. Geleceğini seçerken tanı bu meslekleri. Sosyal bilimler dünyasını keşfet, aç bakış açılarını şimdi.